Evet, selam arkadaşlar. Yani hoş geldiniz. İlk başta yani canlı yayında hiç kimse olmadığı için bekleyeceğiz. Bakalım ilk gelen kişiler kimler olacak. Serra hoş geldin. Bu arada arkadaşlar ben bu canlı yayını açma sebebim Ahfer ayrılmış. Bunun için açtım. Yani burada fikirlerimi de yani yansıtmak istiyorum. Arkadaşlar şaka mı? Yani ben telefonu değiştirdiğim için canlı yayın hesabım yani geri geldi. Arkadaşlar evet ben de Instagram'da gördüm, tamam mı? Tamam Mehmet Ali. Sen Serra'nın kuzeni misin? Öyle, yani kuzeni misin? Öyle diyebiliyorum. Kuzeni misin? Yoksa enişte diyor. Eniştesi misin? Eniştesin. Enişten mi? Serra. Ha anladım. Tamam. Arkadaşlar Afer ayrıldı diye açtım canlı yayını. Bu arada nasıl yani, şaka mısınız siz ya? Ben Instagram hesaplarında gördüm. Hatta fotoğraf olarak da koyayım. Bir dakika yapacağım da. Nereden yapılıyordu ya Rabbi? Nasıl yapıldığını unuttum. Neyse arkadaşlar yeşil ekran yapamıyorum ama son gönderime bakabilirsiniz, tamam mı? Şu anda iPhone 14. Son gönderime bakın arkadaşlar, anlayacaksınız neden olduğunu. Bu arada takip eder misiniz? Yani eğer etmiyorsanız ikiniz de. Sen Serra'nın ettiğini biliyorum da. Hey 34 sen de edersen sevinirim. Bekle bakıp geleceğim. Tamam bekliyorum. Son gönderime git görürsün zaten.
Ben de hafiften öyle olduğunu düşünüyorum da yani artık abartı değil mi? Birazcık da abartıya kaçtı yani artık. Çünkü şey yazmışlar internette, yani internette sürdürdüğümüz bir ilişkimiz tarafından ikimizin de fikirlerimizin sonucunda ayrılma kararı aldık diye bir mesaj paylaşmış Ahmetcan Instagram hesabında. Ben de ilk başta girdiğimde inanmadım filan. Sonrasında böyle bir baktım Instagram'da bütün şeylerin filan, bütün yani neydi onun adı ya? Bütün gönderilerine falan baktım. Ahmet Feride'yle silmiş, Feride Ahmet'le silmiş. Yani neden bu şey ki? Bu arada yayına like atar mısınız arkadaşlar? H34 adın ne bu arada? Tabii yapacak bir şey yok. Ha evet, Mehmet Ali demiştin. Bir dakika. Mehmet Ali, Azra'ya söyler misin? Gelebilir mi? Ben şu an canlıyım diye söylemiyorum. Abi neden yaptınız ki böyle bir şey? Tamam, bekliyorum. Yeni gelen hiç kimse var mı? Uzun süredir canlı açmıyorum arkadaşlar. Azra hoş geldin. Ben çağırmış olabilir miyim? <laughs> Şimdi benim size bir sorum olacak. Azra, Afer ayrılmış kardeşim. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Arkadaşlar Afer ayrılmış. Ben bunu Ahmetcan'ın hesabında gördüm. Instagram'da böyle şey var, bir tane grup var. Dünyanın en iyi takipçileri. İşte oraya paylaşmış Ahmetcan. Şey diyor. İkimizin de sonuçları sonucunda ayrılma kararı aldık. Fikirlerimize uyuşmuyordu falan diyorlar. Abi şaka mısınız ya? Hayır şaka değil kanka. Bu arada arkadaşlar Azra beğeni attın mı beğeni? Evet bence de ayıp ettiler. Ya bir de geçen oğlum şey ayrılma şakası yapıyorum diye bir tane video attılar ya. İşte orada bile birbirinizi kıramadınız, böyle nazik davrandınız birbirlerinize. Yani ne oldu da ne fikir uyuşmazlığı ki? Var şarjım arkadaşlar 4. Ben sadece Afer'in bunu yaptığını söylemek için açmıştım canlı yayını. Eğer bir anda kapanırsa yani şimdiden söyleyeyim kapanabilir. Abi neden yaptılar ki ya böyle bir şey? Ya bilmiyorum, şaka olduğunu pek düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey var. Ahmet attığı mesajın sonunda böyle mutluymuş gibi bir kalp emojisi bırakmış, tamam mı? Ben de soru işareti koymuştum. Yani bildiğin düz soru işareti koydum, tamam mı? İşte hatta bu canlı yayın bitsin. Aynı sitede olduğumuz için gideceğim de. Çünkü yani ne uyuşmazlığı var. Hala anlayamıyorum bunu. Evet evet. Acaba şaka mı diye düşünüyorum ama yani neden? Evet kardeşim zaten ne olursa olsun biz her zaman baş edemiyoruz. Bir ayrılırlar, bir geri başlar, arkadaş olarak geri başlar. Sonra geri küserler, birbirlerimizi seviyoruz diye barışırlar. Sonradan geri küserler, sevgiliyiz diye açıklarlar. Şimdi bir daha küstüler, ne oldu biz evlendik diye mi açıklayacaklar yani ne yapacağız? Yani ne yapacaklar artık ne olacak?
Bence de bir daha şans yok ya. Biz yani ayrılıyorsun madem, hem de bence şöyle bir şey var. Ben Ahmet'le Feride'nin ilişkisini anlamıyorum. Bak gerçekten çok seviyorum. Onları çok beğeniyorum. İlişkilerini de çok seviyorum. Ama şöyle bir durum da var Ahmet'le Feride'nin arasında. Şimdi en küçük olayda bile ayrılabiliyorlar. En küçük olayda yani en küçük olayda bile ayrılabiliyorlar. Çok basit bir kavga üzerinden biz ayrıldık diyebiliyorlar. Bu asla sevgi amacına girmiyor ya. Kedulu Lino hoş geldin bu arada. Ahmet'le Feride ayrılmış. Bunu konuşuyorduk. Hem de ben şöyle bir hakkımız da var bizim. Madem sevgili olduklarınızı açıklıyorsunuz, o kadar fanlarınızı falan mutlu ediyorsunuz. Tamam, okey, bunu çok da güzel bir şey. Bence yani güzel bir şey, ben beğeniyorum, tamam mı? Böyle açıklamalarını. Çünkü saklamaları bence daha da kötü. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar madem yani sevgili oluyorsunuz. Ondan sonra geri ayrılıyorsunuz. Madem yani ayrılıyorsunuz ki bize de sonucunu söyleyeceksiniz. Yani neden ayrıldınız? Bunu bize de söylemek zorundasınız yani. Madem mutlu ediyorsunuz o zaman üzüntümüzü de bırakın biz de yaşayalım yani. Bıçakladılar kardeşim. Evet, bıçakladılar. Yapmayın şöyle şeyler gerçekten ya. Bu arada arkadaşlar canlı yayını beğenmeyenler varsa hemen takip edip beğensinler bile, lütfen keşfet yazabilir misiniz arkadaşlar? Çünkü keşfetim şu anda çok kapalı. Acayip kapalı. Lütfen keşfet yazın. Evet, buna söylemeleri lazım ki bizim değerimiz bir yapalım. Kim haklı kim haklı. O zaman tam sen göstermemiş şimdi. Evet, bence de saygı göstermemizi bekliyorlar. Saygı. Zaten belki Instagram kullanıyorsan eğer görmüşsün Ahmet'in paylaşımını. İşte madem yani şey yapıyorsun, tamam mı? Saygı bekliyorsun bizden bu durum hakkında. O zaman yani neden? Bunu da açıklayacaksın arkadaşım. Var arkadaşlar şarjım az olmasa yani biz zaten siz biliyorsunuz Azra zaten sen biliyorsun biz hani Ahmet abiyle aynı sitedeyiz ya. İşte gidip söyleyeceğim ona. Yani nasıl soracağım? Yani soracağım. Şu anda canlı yayında gidemem çünkü şarjım 3 arkadaşlar, tamam mı? Siteye gideceğim. Hatta belki videoya çekerim, atarım da onu. Tamam mı arkadaşlar? Yani gidip soracağım. Sebep. Sebep ne? Okey.
Dın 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 dın. Evet, herkes çıktı canlı yayından. Yeni gelenleri bekliyorum. Bu arada hesabıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hesabıma da abone olun arkadaşlar. Abonem ne kadar düşmüş ya. Benim gerçekten fazla düşmüş. Ya bak daha düne kadar böylelerdi, tamam mı? Şimdi neden öylesiniz ki ya? Ya bilmiyorum ki ne oluyor. Ay, attıkları paylaşımlara bak. Bu paylaşımlar ne ya? Liste dışı olanları da silelim bir. Çünkü öyle.
Kuzeni misin?
Bir dakika. Kanka benim şarjım 3 ya. Tın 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 tın.
Efendim Azra. Ya ortak canlı yayın açarım açarım senle de yani. Şöyle bir şey var, benim şarjım 2. Sorun o. Arkadaşlar buradan da canlıyız. Arkadaşlar buradan da canlıyız. Arkadaşlar buradan da canlıyız. Beğenirim. Abi ya neden ayrıldınız ya? Gerçekten sinir yiyeceğim. Ay sinirim bozuldu. Ya gerçekten sinir yiyeceğim. Ay sinirim bozuldu. Ya gerçekten sinir yiyeceğim. Ay sinirim bozuldu. Ya gerçekten sinir yiyeceğim. Ay sinirim bozuldu. Aşağıda kimin canlı yayını var? Aa, bekleyin. Evet, tekrardan geri geldim. Geri kalıp gittim çünkü. Bu arada şarjım bir. Tin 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 tin. Arkadaşlar siz bu konu üzerinde ne düşünüyorsunuz? Benim artık bir fikrim yok. Çünkü ben bunaldım artık. Tamam mı? İkide bir ayrılıp ayrılıp barışmayın. Vallahi uçacağım size bir tane. Vallahi uçacağım size bir tane. Ne var? Şarjım mı var? Bir şey söyleyeceğim bu arada, o labubular ne ya? Ay çok sinir bozucular.
Siz Labubu... Azra, senin Labubu var mı? Ben nedense Labubulardan iğreniyorum ya. Çok çirkinler. Ben iğreniyorum ya. Çok çirkinler. Ben iğreniyorum ya. Çok çirkinler. Kanka bak vallahi ben şunu söyleyeyim. Bence de. Bence de belliydi. Pardon. Hayır kanka, çok kötü. Lavabolar çok kötü. Hayır. Hayır. Alarmım çaldı. Hayır. Alarmım çaldı. Vallahi affedersin ama yani bok gibi kanka. Bu arada biliyor musunuz, benim bir tane hesabım var. Eşref Rüya adına. Onu da göstereyim bu arada size. La bu la bu bu. Hesap bu arkadaşlar. Bu hesabıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın. Bam bam bam. Bu hesap benim arkadaşlar. Bir dakika, neler var ona göre. Heh. Buraları göstermem. Bir tane daha hesap var. No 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 no. Bir de hesap bu var bir tane. Bir de Alaz var. Onu da göstereyim. Alaz'ı bulabilirsem de Alaz hesabım nerede lan benim? Lan Alaz hesabı yok. Diyeceğim de o bu telefonda lan, ödüm bokuma karıştı iki dakika. Kanka en çok üzüldüğüm hep kusuyorlar. Eylül oyun. Eylül oyunda hiç beraber Ahmet'in doğum. Hakikaten lan. Kanka ben canlı yayını kapıyorum. Şarjım bir şimdi telefon. Ay televizyon diyorum hemen ikidir ya. Ben canlı yayını kapıyorum. Kendine iyi bak. Şarjım gerçekten Allah Kur'an çarpsın ki bir. Vallahi seni çok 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 seviyorum. Bay bay Azra.